Arkadaşlar şimdi dünyayı oluşturduk. Hangisi?
Ana hala anladığın oyunu çekmeli misin? Yani.
Kanka at. Hadi kanka.
Dur bakıyorum.
Bayağı şey var. Güncelleme bile geldi. Kanka bu arada milyonlarca IQ 5 buldum. IQ 5.
Yanımda östürme bir daha. Tamam mı? Koloni olabiliriz.
Tamam, öksürmemeye çalışacağım.
Oha dünyaya baksana ne yaptım ben.
Dünya değil ki bu.
Evet ne?
Mars.
Mars mı?
Mars süper.
Ben bunu yapıp hemen gösteriyorum. Sen de onu kırmaya çalış.
Kanka.
Ben bunu sonuna kadar yok edeceğim.
Kanka bu arada ben bunu full yok edeyim mi?
Yok edelim ben full.
Kanka bu arada bu full yok olmuyor. İlla arkasında 3-5 kırıntı bırakıyor.
Yok abi ya. Hemen
Lazerle bir şey yap, bir şey yap. Bu arada onu gönderirsen 4 saat sürüyor.
elime. Siu.
Kanka ya bir beni yanına al.
Ösürme.
Orada vurur işte, unutma yani, böyle bir şeyler söyle.